Kabe-i Muazzama'dan 30 Şevval'den herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Artık bugün Suudi Arabistan'ın dışından umre yapmak üzere Şevval ayı için son girişler yapılıyor. Bilmiyorum bu zamana kalan umreci var mı? Ülkemizden tabii ki umreci sayısı oldukça azaldı. Geçen haftalarda yoğun bir umreci vardı ülkemizden. Ama şu anda çok az sayıda gözüme çarpıyor Türkiye'den gelen umreci. Evet, her zaman olduğu gibi kahve ve çay ikramları devam ediyor. Hiçbir zaman burada insanlar hayır bırakmıyorlar. Her zaman için hayırda yarışıyorlar.
Hayırdır? Müdür.
Dur.
Tamam.
Tamam. Özellikle Rükn-i Yemani'den sonra Hacer-ül Esved'in hizası, Mültezem'in karşısı olan bölümler namazda her zaman olduğu gibi yoğun ilgi görüyor. Zaten şu anda namaz kılınabilecek en müsait alanlar buralar. Onun dışındaki bütün alanlarda, tavanlarda çalışma yapıldığı için kapatılmış durumda. Çok geriden tavaf yapmak zorunda kalıyorsunuz. Haziran'ın 14'üne kadar umre izinleri açık. Ülke içinden umre yapmak isteyenlere. Şu an uygulama üzerinden ayın 14'üne kadar umre izni alınabiliyor. Geçen hafta Perşembe'den itibaren Mekke'ye girişlerde Bismillahirrahmanirrahim, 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 umre izni, hac izni olmayanların girişlerinin engelleneceği söylenmişti ama şu an için o uygulama gevşek. Henüz önlemleri sıkılaştırmamışlar. Bundan dolayı rahat bir şekilde giriş yaptık. Geldik, şimdi akşam namazımızı kıldık ve normal tavaf yapılan katta tavafımızı yapıyoruz. Az önce de söyledim. Rükn-i Yemani'den sonra hemen Abdülaziz kapısından girdikten sonra, köprüden girdikten sonra özellikle Altınoluk'un karşısına gelen kısma kadar bu alan da inşaat olmadığı için yoğun bir şekilde insanlar burada namaz kılıyorlar. Buralar zaten hem Ecyad tarafından olsun hem Gazze tarafından olsun gelişlerde Direkt kapı girişleri olduğu için insanlar fazla yorulmadan buralara gelip ibadet ediyorlar. İlk önce bu bölümlerde oluyor. Namaza doğru da zaten buralarda yer bulmak imkansızlaşıyor. İlerleyen bölümlerde ise insanlar rahat yer bulma imkanına sahipler. Gördüğünüz gibi bu tarafa geldikçe, mültezemin karşısına geçtikçe ortam rahatladı. Tavaf eden sayısı da son derece az. Aşağıda metafta tavaf devam ediyor. Tabii ki orada umre yapanlar sadece metafa girebiliyor ya da umre izni olanlar girebiliyor. Geçen haftalardaki çektiğimiz videolarda sizlere aktarmıştık. Üzerinize ihramı giydikten sonra rahat bir şekilde metaf alanına girebiliyorsunuz. Zaman zaman özellikle sivillere, umrecilere değil de normal Arabistan içerisinden gelenlere izin sordukları oluyor ama genellikle artık izin de sorulmaz oldu. Rahat bir şekilde insanlar girebiliyorlar eğer üzerlerinde ihram varsa. İşte bu kısımdan itibaren artık metaf alanını göremiyorsunuz. Kabe'yi de göremiyorsunuz. Neredeyse buradan yay çizdiğimiz zaman Rükn-i Yemani'ye kadar uzunca bir süre arada inşaatın arasında tavaf etmek zorunda kalıyorsunuz. Her zaman soruluyor bu inşaatlar ne zaman bitecek diye. İnanın kesin bir tarih vermek zor. 3 var diye ekipler çalışıyorlar ama inşaat da büyük olduğu için Arabistan şartlarında ancak bu kadar ilerliyor. İnşallah 2025'e yetiştirirler. Önce 2025 demişlerdi. Bilmiyorum, 2030'lu yıllarda bulur gibi bu şekilde devam ederse. İçeride tavan kaplamaları devam ediyor. Yani normal inşaat bitmiş durumda. Artık işte elektrik işleri, klima işleri, havalandırma işleri gibi ses sistemleri yerleştirme, onlar da yapılmış durumda tavanlara. Ondan sonra yavaş yavaş işçilik ince işçiliğe dönmüş durumda. Kapatılan bölümlerde de tavanlara o süslemeler yerleştiriliyor. Daha sonra avizeler yerleştirip tavan tertemiz hale getirilecek. Geçmiş videolarda zaten biten kısımlardaki çalışmaların nasıl olacağını gördünüz. Görmeyenler varsa da geçmiş videoları inceleyerek bakabilirler. Zaman zaman Ramazan içerisinde bol bol tavaf yapmıştık. İçerideki inşaat çalışmalarını görüntülemiştik. Buralarda hala inşaat devam ediyor. İç kısımlarda zaten kapalı mescitler var. Çatı şu anda kapalı. Sadece inşaat var. Bu şekilde Kabe-i Muazzama'daki son durumda sizlere aktaralım istedik.
Videonun ilerleyen bölümlerinde inşallah metaf alanında uygun bir yerden sizler için görüntülemeye çalışacağız. Kabe'yi uzaktan da olsa görmeye çalışacağız. Evet, aşağıda metafı görebiliyorsunuz. Metaf demek tavaf yapılan alan demek. Kabe'nin çevresindeki alan metaf diye isimlendiriliyor. Aşağıda tabii ki namaz kılmayı bekleyenlerin etkisiyle kalabalık gibi gözükse de tavaf eden sayısı geçmiş günlere göre daha az durumda. Şöyle biraz kamerayı yaklaştırayım. Evet, aşağıda gördüğünüz gibi çok yoğun olmayan bir kalabalık var. Her zaman olduğu gibi Hacer-ül Esved'in olduğu bölümde, Kabe-i Muazzama'nın kapısının olduğu bölümde bir yığılma olsa da Makamı İbrahim'i geçtikten sonra tekrar Hacer-ül Esved'e gelinceye kadar rahat bir tavaf yapılabiliyor. Şu an ortalama 25 dakika civarında aşağıdaki tavaf biter. Onun dışında insanlar artık yavaş yavaş yatsı namazını bekliyorlar. Aşağıda gördüğünüz gibi hemen o Fetih kapısının olduğu bölümde, sol tarafta Hacer-ül Esved'in karşısına, Makamı İbrahim'in karşısına gelen bölümlerde yoğunluk var namaz için. Diğer bölümlerde yavaş yavaş da saf tutmalar başlamış. Az sonra yavaş yavaş da zaten tavaf alanında bayanları engellemeye başlayacaklar. Tavafı durdurmaları ve yatsı namazını beklemeler noktasında. Ramazan Hacca doğru izlenimler bu şekilde. Az önce videonun başında da söyledim. Haziran'ın 15'ine kadar umre izinleri alınabiliyor. Umre yapmak isteyenler uygulama üzerinden izin alarak Haziran 14'ü gecesine kadar umre yapabilecekler. Ondan sonra muhtemelen artık Mekke'ye girişler artık çok sıkılaşacak. Çünkü geçmiş dönemlerde de vardı. Kontrol noktaları sıklaştırarak hac izni olmayanların ya da Mekke'ye giriş çıkış izni olmayanların herhangi bir şekilde girmesine müsaade edilmiyordu. O sıkılaştırmalar başlıyor. Zaten ayın 10'undan itibaren de, Haziran'ın 10'undan itibaren de hac için gruplar buraya geleceği için artık yavaş yavaş o haçla ilgili yoğunluk başlayacak. Şimdi şu gördüğünüz bariyerlere, burası insanlar ön tarafa yanaşmasın diye bu şekilde bir duba var, ön set var ve hemen ön tarafta da camdan bir set var. Bunların üzerine de bir bu kadar büyüklükte tekrar Karşı tarafta bir tane örnek yaptılar. Tekrar bir set yapacaklar ve insanların o setlerin üzerinden Kabe-i Muazzama'yı seyretmeleri ya da onun önüne geçmeleri engellenecek. Yani camların gerisinden Kabe-i Muazzama'yı görmek zorunda kalacaksınız. Üst tarafta da aynı şekilde. Bunlar güvenlik önlemi. Zaman zaman geçmiş dönemlerde insanların gelip burada intihar girişimine kalkmalarından dolayı bu önlemler alınıyor. Maalesef her şey bizim yapıp ettiklerimizle alakalı. Ayet-i kerimelerde var bu hususlar. Ne yapıp ederseniz Allah onları sizlere yaşatıyor. Dolayısıyla Kabe'de de ya da birçok noktada hayatımızla ilgili alanda kısıtlamalar tamamen kurallara uymayan, sağlıksız bir şekilde kuralları devre dışı bırakmak için çabalayan insanlardan kaynaklı olarak maalesef sıkılaştırılıyor. Gördüğünüz gibi bu bölümden itibaren hemen hemen Rukn-ü Iraki diyebiliriz. Irak bölgesini gösteren Hacer-i Esved'den sonraki köşeden itibaren tavan çalışmalar için tavaf alanı, buradaki tavaf alanı kapatılmış durumda ve geriye alınmış durumda. Evet, bugünkü aktaracaklarımız bu şekilde. Sonraki videolarda size yeniden gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Rabbim inşallah sizlere de en kısa zamanda hac etmeyi, ailelerinizle birlikte umre yapmayı nasip eylesin diyerek videomuza burada son verelim. Sıkıntısı olan, derdi olan tüm kardeşlerimizin dertlerine ve sıkıntılarına Rabbim derman olsun. Şu günlerde sınavlara hazırlanan kardeşlerimize de Rabbim zihin açıklığı versin. Hem onlar hem de aileleri hakkında sınavları hayırlı ve bereketli eylesin. Geçim noktasında sıkıntı çeken kardeşlerimize de Rabbim geçim kolaylığı ihsan eylesin. Hepimize temiz, helal ve güzel rızıklar ihsan eylesin diyerek Mekke-i Mükerreme'den hepinize hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bizleri takip edip değer verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Geçmişte olduğu gibi çok sık olmasa da videolarımız devam edecek. Hac sonrası yine kaldığımız yerden devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Hacca kadar da çekebildiğimiz kadar sizlere video çekip ortamdaki sıcaklığı hissettirmeye, sizlere aksettirmeye çalışacağız. Hayırlı geceler.